Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Antep konağından muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Seyran Ferit konak için hazırlanıyor arkadaşlar. Şu an konağın önünden görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. Muhteşem görüntüler geldi. Konaktan fotoğraflar da gelecek arkadaşlar birkaç saate. Bu arada arkadaşlar Tarık da Antep'e gitmiş arkadaşlar. Galiba sezon finalinde bir atışma, bir ölüm sahnesi geliyor arkadaşlar. Peki sizler neler bekliyorsunuz? Yeni bölümden sezon finaliyle alakalı yorumlarınız neler arkadaşlar? Aşağıdaki yorumlarda buluşalım. Birkaç saate zaten sezon finaliyle alakalı bazı spoiler bilgilerini paylaşacağım arkadaşlar. İzlemeyi sakın unutmayın. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.